Harbi Öyle Mi Podcast'inin yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün masanın üzerine öyle bir konu koyuyoruz ki muhtemelen şu an beni dinlerken bile yaptığınız bir şey hakkında konuşacağız. Evet evet yanlış duymadınız. Şu an tam da bunu yapıyorsunuz belki de. Bir yandan kulağınız bende, bir yandan belki araba kullanıyorsunuz. Belki e-maillerinizi kontrol ediyorsunuz. Belki de sosyal medyada geziniyorsunuz. Modern zamanların süper gücü olarak pazarlanan o meşhur şeyden bahsediyorum. Hani hepimizin övündüğü, özgeçmişlerimize yazdığımız o sihirli kelime multitasking, yani aynı anda birden fazla işi yapabilme becerisi. Havalı duruyor değil mi? Ben bir multitasker'ım demek. Ben aynı anda hem rapor yazarım, hem toplantıya katılırım, hem de gelen mesajı cevap veririm. Vay be, ne müthiş bir insan. Ne kadar da verimli, ne kadar da çağımızın insanı. Peki size bunun kocaman bir yalan olduğunu söylesem? Hatta bunun bir şehir efsanesi, modern çalışma hayatının en büyük mitlerinden biri olduğunu söylesem. Harbi öyle mi ya? Diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet dostlar, harbi öyle. Nörobilim ve bilişsel psikoloji bu konuda çok net. O bizim övünç kaynağımız olan multitasking yeteneğimiz var ya, aslında verimliliği falan artırmıyor. Tam tersine resmen baltalıyor. Bizi daha yavaş, daha hatalı ve daha yorgun yapıyor. İnanması güç geliyor değil mi? Çünkü hepimiz bunun tersine inandırıldık. Ama gelin şimdi bu işin derinine inelim. Beynimizin kaputunu bir açalım bakalım şimdi neler dönüyor. Teknik detaylara boğmadan hepimizin anlayacağı dilde. Bu efsaneyi çürütelim. Şimdi ilk olarak şu temel yanılgıyı bir düzeltelim. Beynimiz dikkat gerektiren iki tane işi aynı anda yapamaz. Nokta. Bu kadar net. Yapamaz. Peki o zaman ne yapıyoruz biz? Hani hem araba kullanıp hem telefonla konuşuyoruz ya. İşte orada yaptığımız şeyin adı multitasking değil. Onun bilimsel adı görev değiştirme, yani task switching. Beynimiz aslında hokkabazlık yapıyor. İki görevin arasında inanılmaz bir hızla gidip geliyor. Bir o işe odaklanıyor, bir diğer işe. Milisaniyeler içinde sürekli vites değiştiriyor. Dışarıdan bakınca her şeyi aynı anda yapıyormuşuz gibi görünüyor. Ama beynimizin içinde tam bir curcuna yaşanıyor. Gerçek multitasking dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Ancak ve ancak görevlerden bir tanesi tamamen otomatleşmişse mümkün. Mesela nefes almak gibi, sakız çiğnemek gibi veya yıllardır yürüdüğünüz o tanıdık yolda yürümek gibi. Bunları yaparken beyniniz düşünmez, otomatik pilotta çalışır. İşte o zaman yanına dikkat gerektiren ikinci bir işi koyabilirsiniz. Yürürken bir arkadaşınızla sohbet etmek gibi. Ama bir rapor yazarken gelen e-maile cevap vermek, bu gerçek multitasking değil.
Bu beynimizi bir o yana bir bu yana savurmak demek. Peki bu savurmanın bize bir maliyeti yok mu sanıyorsunuz? Hem de nasıl var? Şimdi gelin o maliyetin faturasına bakalım. Beynimizde prefrontal korteks adında bir bölge var. Burası bizim C E O'muz gibi düşünün. Şirketin yöneticisi. Planlama, karar verme, dikkat kontrolü gibi havalı işler hep buradan sorulur. Bir işe odaklandığımızda bu C E O devreye giriyor ve o işin kurallarını, hedeflerini zihnimize aktif tutuyor. Mesela rapor yazıyorsunuz diyelim. C E O'nuz diyor ki, tamam ekibin görevi bu. Şu rakamları kullan, şu formatta yaz, hedefimiz bu. Her şey yolunda. Tam o sırada pıt bir e-mail bildirimi geliyor. Siz de dayanamayıp o e-mail'e tıklıyorsunuz. İşte o an beynimizin C E O'su büyük bir şok yaşıyor. Diyor ki, dur bir dakika, biz rapor yazıyorduk. Bu ne şimdi? Beyin o an rapor yazma görev setini, yani o işin kurallarını zihinsel olarak bir kenara koymak zorunda kalıyor ve yeni gelen e-mail görev setini yüklemeye çalışıyor. Bu e-maili kim göndermiş, ne istiyor, ne kadar acil, nasıl cevap vermeliyim? Bu zihinsel vites değiştirme işlemi var ya, işte bilim insanları buna bağlam değiştirme maliyeti diyor. Yani context switching cost. Ve bu maliyet hiç de az değil dostlar. Yapılan araştırmalar bu maliyetin yaptığımız işin süresini yüzde kırka kadar artırabildiğini gösteriyor. Yanlış duymadınız. yüzde kırk. Yani normalde bir saatte bitireceğiniz bir iş, sırf bu görevler arası zıplama yüzünden bir saat yirmi dört dakikaya çıkıyor. Daha da kötüsü hata yapma olasılığımız ikiye katlanıyor. Düşünsenize, sadece o gelen bildirime tıkladınız diye. Hem işinizi daha uzun sürede yapıyorsunuz hem de iki kat daha fazla hata yapıyorsunuz. Değer mi? Sizce harbi değer mi? Şimdi bu durumu bir de kognitif yük, yani bilişsel yük açısından düşünelim. Bizim bir de working memory'miz var. Yani çalışma belleğimiz. Bunu bilgisayarlardaki RAM gibi düşünebilirsiniz. Bilgileri kısa süreli olarak aklımızda tuttuğumuz ve işlediğimiz yer. Ve bu belleğin bir kapasitesi var. Sınırsız değil. Siz aynı anda birden çok iş yapmaya çalıştığınızda bu sınırlı kapasiteyi aşırı derecede zorluyorsunuz. RAM'i şişiriyorsunuz resmen. Bilgisayar yavaşlamaya başlıyor. Fan sesi artıyor. İşte beynimiz de aynen böyle tepki veriyor. Bilişsel yük arttığında bilgileri daha yüzeysel işlemeye başlıyoruz. Kritik detayları kaçırıyoruz. Önemli noktaları atlıyoruz. Ve tabii ki çok daha çabuk yoruluyoruz. Gün sonunda o hissettiğimiz zihinsel tükenmişlik var ya, hani kafam kazan gibi oldu dediğimiz an. İşte onun en büyük sorumlularından biri bu sahte multitasking çabası. Gelin bunu somut örneklerle daha net görelim. Tipik bir ofis çalışanını hayal edin. Adı Demir olsun. Demir çok önemli bir finansal rapor hazırlıyor. Rakamlar havada uçuşuyor, dikkat gerektiren bir iş ama Demir aynı anda e-maillerine de anında cevap veriyor.
Bir yandan şirket içi mesajlaşma uygulamasından gelen soruları yanıtlıyor. Hatta bir ara telefonu çalıyor, bir de telefon görüşmesi yapıyor. Demir kendini süper verimli hissediyor. Neden müthiş bir çalışanım diyor. Peki gerçekte ne oluyor? O raporun tamamlanma süresi normalin çok üzerine çıkıyor. Demir sürekli bölündüğü için rakamları karıştırıyor. Dikkatsizlikten kaynaklanan sayısal hatalar yapma riski tavan yapıyor. Belki de o rapor yüzünden şirket yanlış bir karar alacak. E-maillere verdiği cevaplar ise hep yüzeysel kalıyor. Derinlemesine düşünmeden hızlıca geçiştirerek cevaplar veriyor. Belki de önemli bir detayı atlıyor. Ve gün bittiğinde Demir kendini nasıl hissediyor? Tükenmiş, bitmiş, beyni erimiş gibi. Çünkü beyni bütün gün boyunca o görevden o göreve atlayıp durdu. Sürekli o bağlam değiştirme maliyetini ödedi. Sonuç, daha uzun sürede biten hatalı bir rapor, yüzeysel cevaplanmış e-mailler ve tükenmiş bir zihin. İşte size multitasking'in zaferi ya da daha doğrusu hezimeti. Bir de öğrenci senaryosuna bakalım. Üniversite öğrencisi Ege online bir dersi dinliyor. Profesör önemli bir konuyu anlatıyor. Sınavda kesin çıkacak ama Ege'nin bir gözü de yandaki ekranda açık olan sosyal medyada. Bir yandan dersi dinlediğini sanıyor, bir yandan da arkadaşlarıyla mesajlaşıyor. Kendi kendine diyor ki, ben Z kuşağıyım, ben böyle öğreniyorum. Peki sonuç ne oluyor? Ege dersteki en önemli bilgileri kaçırıyor. Profesörün anlattığı o ince nüansları, o kilit örnekleri duymuyor bile. Konuyu derinlemesine anlamak yerine sadece yüzeysel bir bilgi ediniyor. Aklında sadece birkaç anahtar kelime kalıyor. En kötüsü de ne biliyor musunuz? Bu şekilde öğrenilen bilginin kalıcılığı çok ama çok azalıyor. Çünkü multitasking bilgilerin kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılmasını da zorlaştırıyor. Ege sınav günü o konuyu hatırlamaya çalıştığında aklına sadece boşluklar, kesik kesik anlar geliyor. Neden? Çünkü bilgiyi beynine düzgün bir şekilde kaydetmedi ki. Stanford Üniversitesi'nde yapılan çok meşhur bir araştırma var. Bu araştırmada kronik olarak multitasking yapan insanları inceliyorlar. Yani hayat tarzı olarak sürekli birden fazla işi yapanları ve sonuçlar gerçekten çarpıcı. Bu insanların dikkatlerini dağıtan ilgisiz bilgileri filtrelemede çok daha başarısız oldukları görülüyor. Yani beyinlerin neyin önemli neyin önemsiz olduğunu ayırt edememeye başlıyor. Her şey aynı derecede önemli gibi geliyor. Ve görevler arasında geçiş yapmada tek bir göreve odaklananlara göre çok daha kötü performans gösteriyorlar. Düşünün, en çok yaptıklarını sandıkları işte bile aslında daha kötüler. Bütün bu zihinsel curcunanın bir de hormonal bedeli var. Sürekli görevler arasında geçiş yapmak beyni yoruyor dedik ya.
Bu yorgunluk vücutta stres hormonu olan kortizol seviyesini artırıyor. Kortizol salgılandıkça kendimizi daha gergin, daha endişeli hissediyoruz. Bu da bizi bir kısır döngüye sokuyor. Stresli olduğumuz için daha çok şey yapmaya çalışıyoruz. Daha çok şey yapmaya çalıştıkça daha çok bölünüyoruz. Bölündükçe kortizol seviyemiz daha da artıyor ve bu böyle devam edip gidiyor. Şimdi eminim bazılarınızın aklında şu soru var. İyi de hani bazı insanlar var, onlar gerçekten çok iyi yapıyor bu işi. Onlar hem her şeye yetişiyor hem de başarılı oluyor. İşte o noktada karşımıza Super Taskers efsanesi çıkıyor, yani süper görev yapanlar. Utah Üniversitesi'nden nörobilimci David Strayer bu konuya yıllarını vermiş bir bilim insanı, yaptığı araştırmalarla şunu kanıtlıyor. Dünya nüfusunun sadece ama sadece yüzde iki buçuğu. Evet, yanlış duymadınız. Yüzde iki buçuğu bilişsel bir maliyet ödemeden, yani performans düşüşü yaşamadan birden fazla görevi etkili bir şekilde yönetebiliyor. Onlar gerçekten de farklı bir beyin yapısına sahip. Geri kalan yüzde doksan yedi buçuk için ise, yani büyük ihtimalle sen, ben, bizim için multitasking denemesi her zaman ama her zaman performansta düşüşle sonuçlanıyor. En acı olanı da ne biliyor musunuz? Kendini multitasking'de en iyi zanneden insanlar var ya, hani ben bu işte ustayım diyenler. Araştırmalar gösteriyor ki onlar aslında en kötü performansı gösterenler. Yani kendi yetenekleri hakkında tamamen yanlış bir algıya sahipler. O yüzden bir sonraki sefere ben harika multitasking yaparım dediğinizde unutmayın ki yüzde doksan yedi buçuk ihtimalle kendinizi kandırıyorsunuz. Peki ne yapacağız o zaman? Madem bu iş bir efsane, modern hayat bizden sürekli daha fazlasını isterken biz nasıl verimli olacağız? Çözüm aslında çok basit ve binlerce yıldır bilinen bir şey. Multitasking'in tam tersi, yani tek görev odaklanması, single tasking veya monotasking denen şey, yani belirli bir zaman diliminde sadece ve sadece tek bir göreve odaklanmak. Bu, beynimizin tüm kaynaklarını, tüm gücünü o işe ayırmasını sağlıyor. Bu sayede o işi hem daha hızlı, hem daha kaliteli, hem de daha az hatalı yapıyoruz. Kulağa radikal geliyor belki ama gerçek verimliliğin anahtarı bu. Yazar Cal Newport bu kavrama harika bir isim vermiş. Deep work, yani derin çalışma. Diyor ki derin çalışma, dikkatinizin dağılmadığı bir ortamda bilişsel yeteneklerinizin sınırlarını zorlayan profesyonel faaliyetlerdir. İşte bu tür bir çalışma yeni bir değer yaratır ve becerilerinizi geliştirir.
Sürekli e-maillere cevap vermek, yüzeysel işler yapmak. Bunlar derin çalışma değil. Derin çalışma, o raporun başına oturup iki saat boyunca başka hiçbir şeye bakmamaktır. O kitabı elinize alıp telefonunuzu başka bir odaya bırakıp bir saat boyunca okumaktır. İşte o zaman beyniniz en yüksek performansına ulaşıyor. İyi de ben dikkatimi o kadar uzun süre toplayamıyorum ki diyorsanız, onun için de harika teknikler var. Mesela pomodoro tekniği. İtalyanca'da domates demek. Zamanlayıcısı domatese benzediği için bu ismi almış. Çok basit bir mantığı var. İşi yirmi beş dakikalık odaklanma seanslarına bölüyorsunuz. Telefonunuzun zamanlayıcısını yirmi beş dakikaya kuruyorsunuz. Ve o yirmi beş dakika boyunca ne olursa olsun sadece o işi yapıyorsunuz. Bildirim yok, sosyal medya yok, başka bir şeye bakmak yok. yirmi beş dakika bittiğinde beş dakikalık bir mola veriyorsunuz. Kalkıp bir su için, esneme hareketi yapın, camdan dışarı bakın. Ama işle ilgili bir şeye bakmayın. Sonra bir yirmi beş dakika daha, bu şekilde dört pomodoro yapınca, yani yaklaşık iki saat sonra daha uzun bir mola veriyorsunuz. Bu teknik hem dikkatinizin dağılmasını engelliyor hem de zihinsel yorgunluğu azaltıyor. Çünkü beyninize düzenli olarak dinlenme fırsatı veriyorsunuz. Bir başka süper etkili yöntem de zaman bloklama, yani time blocking. Bu da takviminizi yapılacaklar listesi gibi değil de zaman planı olarak kullanmak demek. Gününüzü belirli görevler için zaman dilimlerine, yani bloklara ayırıyorsunuz. Mesela yarın sabah saat dokuz ile on buçuk arasını takviminizde rapor yazımı olarak işaretliyorsunuz. Ve o doksan dakika boyunca sadece raporu yazmaya odaklanacağınıza dair kendinize söz veriyorsunuz. Tüm bildirimleri kapatıyorsunuz. Telefonunuzu sessize alıyorsunuz. O zaman dilimi sadece o işe ait. Bu yöntem gün içinde ne yapacağınızı düşünme stresini ortadan kaldırıyor. Çünkü planınız belli, sadece o plana uymanız gerekiyor. İradenizi kullanmak yerine bir sistem kurmuş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi verimliliği artırmak için bir sürü bilimsel ve kanıtlanmış yöntem var ve hiçbiri multitasking değil. Tam tersine odaklanmayı temel alıyor. Sonuç olarak dostlar, olayı şöyle özetleyelim. Çoklu görev yani multitasking size meşguliyet hissi yaratabilir. Sürekli bir şeyler yapıyormuş, çok yoğunmuş gibi hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, meşguliyet ile üretkenlik aynı şey değildir. Bilimsel veriler, odaklanmış ve kesintisiz çalışmanın, yani tek görev odaklanmasının daha kısa sürede, daha kaliteli ve de daha az hatalı iş çıktısı sağladığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Gerçek verimlilik görevler arasında bir pimpon topu gibi sekmekle elde edilmiyor. Tam tersine her bir göreve hak ettiği derinliği ve dikkati vermekle elde ediliyor. Bu podcast'i kapattıktan sonra size bir meydan okumam var. Sadece bir saatliğine, sadece altmış dakikalığına tek bir iş seçin ve sadece onu yapın. Telefonunuzu uçak moduna alın, yan odada bırakın. Tüm sekmeleri kapatın, bildirimleri susturun ve sadece o işe odaklanın. Bakalım o bir saatin sonunda ne kadar yol kat ettiğinizi ve kendinizi ne kadar iyi hissettiğinizi görünce çok şaşıracaksınız. Beyninizin size teşekkür ettiğini hissedeceksiniz. Çünkü ona ait olduğu şekilde, yani odaklanarak kullanmış olacaksınız. Unutmayın, modern dünyanın en değerli yetkinliği aynı anda on işi yapmak değil, gürültünün içinde tek bir işe derinlemesine odaklanabilmektir. Harbi öyle mi diye bir kez daha sorun kendinize ve cevabın evet olduğunu kendi deneyiminizle görün. Yeni bir podcast'te yeni bir efsaneyi çürütmek üzere hoşça kalın. Unutmayın, odaklanmak gerçekten en büyük süper güçtür. Bunu başardığınız zaman hayatınızın kalitesi artacaktır. Sürekli bölünmek beyni yoran en kötü alışkanlıktır. Bunu değiştirmek için hemen şimdi bir adım atabilirsiniz. Sadece tek bir işe odaklanın ve farkı görün. Kendinize bu iyiliği yapın çünkü bunu hak ediyorsunuz. Daha az sesli ve daha üretken bir hayat mümkün. Anahtar ise multitasking illüzyonundan kurtulmaktır. Beynimizin çalışma prensiplerine saygı duymalıyız. O bir hokkabaz değil, o derinlemesine düşünen bir organdır. Ona bu fırsatı verin ve neler yapabildiğini görün. Görev değiştirmenin maliyetini ödemekten vazgeçin artık. Bu zihinsel vergiyi her gün ödemek zorunda değilsiniz. Planlı ve odaklı çalışarak bu maliyetten kurtulabilirsiniz. Pomodoro veya zaman bloklama gibi teknikleri deneyin. Hangisinin size daha uygun olduğunu keşfedin ve hayatınıza entegre edin. Bu sadece bir tavsiye değil, bu bilimsel bir gerçektir. Daha verimli olmanın yolu buradan geçiyor. Kendinizi süper tasker sanmaktan vazgeçin. Çünkü büyük ihtimalle değilsiniz. Ve bu bir sorun değil. Bu insan olmanın bir parçasıdır. yüzde doksan yedi buçuğun içindesiniz. Aramıza hoş geldiniz. Artık bu gerçeği bildiğinize göre çalışma şeklinizi değiştirebilirsiniz. Daha akıllıca çalışın, daha çok değil. Verimlilik meşgul görünmek değildir. Gerçekten sonuç almaktır. Ve gerçek sonuçlar sadece derin odaklanma ile gelir. Bu bölümü dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler hayatınızda pozitif bir değişiklik yaratır. Diğer podcast'te görüşmek dileğiyle odaklanarak kalın, beyninizin C E O'suna iyi bakın. Onu gereksiz yere yormayın. O sizin en değerli varlığınız, ona hak ettiği değeri verin.
Her seferinde tek bir iş. Unutmayın, sihirli formül bu kadar basit. Bunu uygulamak başta zor gelebilir. Çünkü bir bağımlılık gibi sürekli bölünmeye, sürekli yeni bir uyarana alışmış durumdayız. Bu bağımlılığı kırmak için bilinçli bir çaba göstermeniz gerekecek. Ama inanın bana, bu çabaya kesinlikle değecek. Hayatınızdaki değişimi gördüğünüzde bana hak vereceksiniz. Daha sakin, daha kontrollü ve daha başarılı hissedeceksiniz. Bu podcast'in amacı da tam olarak bu. Doğru bildiğimiz yanlışları ortaya çıkarmak ve daha iyi bir hayat için size araçlar sunmak. Multitasking efsanesi de bu yanlışların en büyüğüydü. Artık bu efsaneyi hep birlikte tarihin tozlu sayfalarına gömdük. Yerine bilimin ışığında odaklanmanın gücünü koyduk. Bu gücü kullanmak artık sizin elinizde. Seçim sizin. Ya bölünerek yorulmaya devam edersiniz ya da odaklanarak üretmenin keyfini çıkarırsınız. Umarım ikinci yolu seçersiniz. Çünkü doğru olan yol budur. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir sonraki bölümde yeni bir harbi öyle mi sorusuyla karşınızda olacağım. Sakın kaçırmayın çünkü yine çok şaşıracağınız şeyler konuşacağız. Modern hayatın bize dayattığı başka bir efsaneyi daha yerle bir edeceğiz. Çünkü gerçek bilgi bizi özgürleştirir ve daha iyi kararlar almamızı sağlar. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için minnettarım. Unutmayın, sorgulamaktan asla vazgeçmeyin. Size söylenen her şeye harbi öyle mi diye sorun. Cevapları ararken kendinizi ve dünyayı daha iyi anlayacaksınız. İşte o zaman gerçek potansiyelinize ulaşabilirsiniz. Beynimiz inanılmaz bir makine ve onu doğru kullandığımızda harikalar yaratabiliriz. Yeter ki ona doğru komutları verelim ve doğru şekilde çalıştıralım. Tek görev odaklanması, beynimizi en verimli şekilde çalıştırmanın anahtarıdır. Bu anahtarı kullanın ve kapıların nasıl açıldığını görün. Bu sadece iş hayatınız için değil, özel hayatınız için de geçerlidir. Sevdiklerinizle konuşurken sadece onlara odaklanın. Bir film izlerken sadece filmi izleyin. Yaptığınız her işe hakkını verin. O anın içinde olun. İşte o zaman hayatın gerçek lezzetine varacaksınız. Sürekli bir sonraki şeye yetişme telaşı olmadan anı yaşamanın neden demek olduğunu anlayacaksınız. Ve bu verimlilikten çok daha değerli bir kazanç olacaktır. Hem işinizde başarılı hem de hayatınızda mutlu olacaksınız. Bundan daha güzel bir sonuç olabilir mi? Sanırım bu bölüm için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizi düşünmeye ve bazı şeyleri değiştirmeye teşvik edebilmişimdir. Unutmayın, küçük bir değişiklik bile büyük sonuçlar doğurabilir. Bugün odaklanma kasınızı çalıştırmaya başlayın. Zamanla ne kadar güçlendiğini göreceksiniz. Ve bir gün geriye dönüp baktığınızda İyi ki o gün o podcast'i dinlemişim ve multitasking'i bırakmışım diyeceksiniz. İşte o gün benim için en büyük ödül o olacak. Hepinize odaklı, verimli ve mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın ve sorgulamaya devam edin. Hoşça kalın sevgili Harbi Öyle Mi dinleyicileri. Bu konuyu etrafınızdakilerle de paylaşmayı unutmayın. Belki onların da bu illüzyondan kurtulmasına yardımcı olursunuz. Bilgi paylaştıkça çoğalır ve daha anlamlı hale gelir. Gelin bu odaklanma devrimini hep birlikte başlatalım. Daha sakin ve daha üretken bir dünya için her seferinde tek bir görev diyerek bu bölümü noktalıyorum. Sevgiyle ve odakla kalın. Hoşça kalın.